Herkese merhabalar. Bu videomuzda temsilciliğini yaptığımız pSeven programı ile deney tasarımı, yani Design of Experiment çalışması gerçekleştireceğiz. pSeven, deney tasarımı konusunda farklı çalışmalara hitap eden birçok matematiksel tekniği kütüphanesinde barındırmaktadır. Örnek uygulamamızda bir gaz türbini motorunun parçası olan yüksek hızlı dönen diskin yapısal analiz sonucunun farklı tasarımlarda nasıl sonuçlar elde edileceğini görmek adına deney tasarımı çalışmasını pSeven ile gerçekleştireceğiz. pSeven arayüzüne geçip örnek uygulamamıza başlayabiliriz. Dönen diskin yapısal analizi ile alakalı hesaplamaların yapılabilmesi adına otomatize edilmiş bir iş akışı önceden oluşturulmuş durumda. Biz buna pSeven'ın içerisinde bulunan ve deney tasarımı çalışmalarını gerçekleştirmemizi sağlayan Design Space Exploration aracıyla yöneterek bir deney tasarımı çalışması yaratacağız. Aracıma girdiğim zaman aracımda temel olarak üç bölüm bulunmakta. Tekniğin seçildiği, değişkenlerin tanımlandığı ve sonuç değerlerinin tanımlandığı kısımlar. Burada değiştirmek istediğim değişkenlerimin alt ve üst limitleriyle birlikte buraya yansıtmam gerekiyor. Artıya basıp değişkenlerimi eklemeye başlayabilirim. Daha önce yansıda da gösterdiğim gibi bazı yarıçap parametreleri ve kalınlık parametreleri değiştirmek istediğim parametrelerdir. Bunları giriyorum. Daha sonra hızlı bir şekilde alt limitlerini ve üst limitlerini gireceğim ki bu değerler arasında uygun noktalardan sonuç alabileyim. Parametreleri, alt ve üst limitleri girmiş bulunmaktayım. Artık pSeven bu limitler doğrultusunda hangi noktalardan veri alması gerektiğini uygun bir tekniğe göre belirleyip analizleri alıp sonuçları derleyebilecektir. Çıktı değerlerimi de burada görüntülemek için eklemem gerekiyor. üç çıktı değerim vardı. Kütle, gerilme ve deplasman. Bunları da ekliyorum.
Daha sonra yukarıda tekniğin belirlendiği bir kısım var. Ee, sol tarafında bir şimşek işareti var. Bu şimşek işareti Smart Selection e, dediğimiz bir e, pSeven içi özellik. Yani siz parametrelerinizi belirlediğinizde bu parametrelerin e, sürekli bir değer mi, diskretize bir değer mi veya farklı e, değerlerden mi oluşuyor? Bunu belirledikten sonra çıktı ile alakalı ilgili hedeflerinizi belirledikten sonra pSeven sizin yerinize hangi teknikle bu çalışmayı gerçekleştirmeniz gerektiğini burada otomatik seçecektir. Bunu deaktif ettiğimde burada matematiksel teknikler arasında istediğim tekniği seçip uygulamasını da gerçekleştirebilirim. Burada farklı çalışmalara yönelik birçok matematiksel teknik bulunmakta. Bunlara uygun bir seçim yapıp çalışmayı yürütebiliriz. Biz şimdilik Smart Selection'ı aktif hale getiriyoruz ve Lighten Hypercube Sampling metoduyla probleme yaklaşmasını sağlıyoruz. Burada Exploration Budget kısmında kaç tane analiz almak istediğinize yönelik bir değer girebilirsiniz. Auto bırakırsanız pSeven buna kendisi karar veriyor. Bu çalışma için yüz yirmi nokta alacakmış. Biz bunu kırk noktaya çekebiliriz. Onaylıyorum. Daha sonra deney tasarımı aracımla iş akışımı bağlıyorum ve Run'a basıyorum. Çalışmam tamamlandı. Şimdi sonuçları incelemek için sonuç inceleme ekranına geçiyorum ve bir rapor sayfası açıyorum. Burada parametrelerimi ve sonuç değerlerimi sırasıyla ekrana sürüklüyorum. Burada bütün verileri seçip isterseniz nümerik olarak gözlemleyebilirsiniz. Burada e, hangi run sayısında parametreler hangi değerleri almış, sonuçlar neler olmuş bu şekilde gözlemleyebilirsiniz. İsterseniz iki boyutlu, üç boyutlu grafikler elde edebilirsiniz. Örneğin kütleye karşılık gerilme değerlerinin görüntülendiği ve siz bir e, çalışma gereği ikisini de minimize etmek istiyorsanız veya e, bu deney tasarımı sonucundan böyle bir nokta elde etmek istiyorsanız, örnek vermek gerekirse şu nokta sizin kriterlerinize uyuyorsa seçip anında bunun hangi parametrelerle elde edildiğini görüntüleyebilirsiniz. Bunun haricinde bu veriyle alakalı istatistiksel sonuçları burada indeksleri görüntüleyebilirsiniz. Veya e, Birbirini etkileme konusunda hangi parametre hangi çıktıyı nasıl etkilemiş, birbirine bağımlılıkları var mı yok mu? Bunları görüntüleyebilirsiniz. Videonun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Herhangi bir soru veya teknik destek talebinizde destek et bias nokta com nokta tr adresinden bizlere ulaşabilirsiniz.